Dövmelerine bakabilir miyim?
Tabii. Şurada şöyle.
Missus X. Neden?
O benim <chuckles> o benim ilk markamdı ve başarısız oldu.
Ha.
Başarısızlığı da ben tamamen yanlış bir programlama yaptığım için oldu ve her şeyi üstlendiğim için çok yanlış.
Markamdan kasıt?
Giyim markasıydı.
Öyle mi?
Tabii, üretim yaptırdım, tekstil atölyelerinde sabahladım, neler neler. Bu benim ilk markamdı ve bu daha dün eşimle bunu konuşuyorduk.
E?
İyi ki yaptırdın o dövmeyi dedi. Dedim evet, en güzel başarısızlığım. Çok şey öğretti bana. Yani şu an yine bir marka çıkarttık ve burada o kadar çok şey öğrenmişiz ki o da ben de yine Küntay'la yapmıştık. Şu an hiç aynı hata, başka hatalar yine yapılır ama aynı hataları yapmıyoruz. Harika bir ekip oluşturduk. Yine sabahlıyoruz evet ama gerçekten işi bilen, daha koordineli ve daha iyi çalışan bir ekibiz. Bunu da bu başarısızlık sayesinde. Bir gün hala marka benim, bir gün tekrar onu kullanacağım ama zamanı gelince. <chuckles>
Peki diğer kolunda yazan ne?
Ha, şurada var. He knows me. Bu Küntay'da da She knows me var. Evet.
Ha. Peki şimdi oradaki hikayeyi şöyle merak ediyorum. Eşinle tanışıyorsun ama sonra bir ilişki başlıyor.
Hı hı. Evet.
Tekrar görüştüğünüzde mi? Orayı anlayamadım tam.
Evet. Ona ben yürüdüm gibi oldu.
Yürüdüm çok iyi.
<chuckles>
Ona ben yürüdüm.
Bunu yıllar sonra kabul ediyorum. Hiç kabul etmemiştim.
Tamam, ben yaptım, ben başlattım.
Evet, çünkü hep dedik ya, yani Fulya bana şey yaptı falan. Şöyle, biz on sekiz yaşındayken tabii o civarda tanışmıştık ama ben hiç sevmemiştim onu. O da beni hiç sevmemişti. Bir itildik, bilmiyorum. Nefret ettik birbirimizden.
Ha, nefret kadar.
Evet ama büyük bir duygu ya aslında yani. Çünkü hiç öylesine arkamızı dönüp gidebilirdik ama ikimiz de birbirimizin hakkında öf çok şöyle çok böyleydi falan diye konuşmuşuz.
E? Tamam.
Tamamen dedikoduculuk. Sonra yıllar yıllar sonra işte bu yirmi yedi yaşındayken yani on sekizden y-, o İtalya'da okudu.
Kaç yıl? Ha, bayağı.
Ben de biliyorum çünkü onun teyzesi benim menajerimdi. Annesi şirket ortağı. Annesiyle babasıyla çok samimiyim. Şimdi kayınvalidem, kayınpederim, anne baba diyorum, çok seviyorum.
Tamam.
O zaman da seviyordum. Ve diyordum ki bu nasıl onların çocuğu falan. Hiç bu insanların çocuğu olacak biri değil falan. Böyle, böyle bir tavırdayım tamamen. Neyse sonra ben Instagram'da gördüm. Ve şöyle yaptım. Aa, bu benim arkadaşım dedim, ekledim. Arkadaşım değil. Sadece o fotoğrafta inanılmaz yakışıklıydı.
Ha, öyle beğenip.
<laughs> Sonra kendime itiraf ettim ona da yani. Dedim ki çok yakışıklıydın. Ondan sonra o da beni ekledi. Ya o kadar hızlı ekledi ki ben aa zaten beni takip ediyormuş oldum.
Tamam. Tamam.
Ya böyle ışık hızı. Sonra benim bir tane fan hesabı varmış.
Tamam.
Ben de onun fotoğraflarını sürekli like'ladığım için o dönemde Instagram gösteriyor. Şunu like'ladı, bunu like'ladı. Sürekli çocuğun fotoğraflarının altına Fulya beni gör diye mesajlar yazıyor. Yorumlar atıyor.
Tamam.
Sonra ben de ya özür dilerim böyle böyle sana da yorumlar geliyor kusura bakma. <chuckles>
Mesaj mı attın?
O da yok yok hiç önemli değil falan. Böyle ben ona yürüdüm gerçekten. Sonra bir kahve içelim mi dedi. Tabii içelim dedim. O kahveyi içtikten sonra bir daha hiç ayrılmadık.
Hiç ayrılmadınız.
<chuckles>
Müthiş hikayeymiş.
Sonra birbirimize itiraf ettik. Ben senden dedim nefret etmiştim. Ben de senden hiç hoşlanmamıştım. Şöyle böyle falan. Böyle şeyler yaşandı.
Şimdi, eee, Küntay ne iş yapıyor?
Küntay aslında, eee, kreatif direktördü tabii reklam ajansında. Eee, yok art direktördü. Şimdi şey olarak titri tam aklıma gelmedi. Ben onu oradan aldım. Dedim ki ben influencer marketing yapmak istiyorum ve benim sana ihtiyacım var.
A, a!
O da tamam geliyorum dedi.
E?
Biz birlikte influencer marketing yapmaya başladık. Sonra Küntay zaten resim yapıyor, heykel yapıyor. Bir yere kadar bana çok büyük eşlik etti.
Tamam.
Sonra dedi ki biraz kendi kanatlarınla uç. Buradaki yüzde elli işimi yüzde otuza düşür. Ben resmimi yapayım, heykelimi yapayım. Tamam dedim.
Tamam.
Küntay bir yandan şimdi kendi resmini yapıyor, heykelini yapıyor. Bir yandan da markalara işte art direktörlük hizmeti veriyor.
Tamam.
Onların, eee, marka tasarımlarını yapıyor A'dan Z'ye. Böyle şeyler yapıyor arka planda.